Bakın size iki tane hikaye anlatayım. Bir tanesi,
Kaç kişi gelmiş hocam? Affınıza sığınarak hemen bir araya sorayım onu. Kaç kişi gelmiş?
efendim sıradan başlayalım mı?
Başlayalım.
Richard von Mises, matematik. Von Neumann, ekonomi.
Çok güzel.
Chris Arnold, kimya. Coswig, zooloji. Heilbronn, botanik. Ritter, Arabistik. Krantz, eski Yunan felsefesi.
Sadece şey de değil yani sayısal bilimler de değil. Sözel yani işte sosyal bilimler her alanda.
Tabii. Ya Atatürk demiş ki kardeşim kim varsa istiyoruz.
Her alanda.
Çünkü sende hiç kimse yok. Hatta ve hatta Atatürk ısrar etmiş.
Peki.
Schwartz Atatürk'e geliyor. Atatürk diyor ki bak ben en iyisini istiyorum.
Hmm.
İşte bunlar çeşitli konulara bakarken diş hekimliğinde en üstte Kantorovich. Hah, bunu alalım diyor Atatürk. Onun üzerine Schwartz diyor ki Excellence diyor orada küçük bir sorun var <laughs> diyor. Atatürk diyor nedir sorun?
Ne gibi?
Efendim diyor bu arkadaş sosyal demokrattı. Şu anda konsantrasyon kampında oturuyor <laughs> diyor Nazilerin. Reich hükümeti bunu vermez diyor.
Oo.
Atatürk diyor ki bu en iyi mi diyor. Evet diyor. Ama diyor ver. Sen onu bana bırak. İstanbul'dan resmi olarak Reich hükümetinden Kantorovich isteniyor. 2-3 ay geçiyor, cevap yok. Zavallı Schwartz tekrar Atatürk'e geliyor. Excellence diyor. Ben diyor zaten halinize arz ettim. Vermezler bunu. Atatürk dur dur dur. Tevfik Rüştü Aras'ı çağırıyor Dışişleri Bakanı. Diyor ki Tevfik diyor. Reich hükümetine bir nota çekin diyor. Bizim notumuza cevap vermemek Türkiye Cumhuriyeti hükümetine kasti bir hakaret midir?
Hocam biraz da riskli bir hareket. Şimdi bir saldırsalar o zaman zaten gücümüz yok.
Ne? Hayır, o zaman Hitler'in saldıracak durumu yok.
Ha, o da güçsüz gerçi o dönem.
Daha 1935'ten bahsediyorum.
Doğru, evet.
Değil mi?
Tamam, doğru.
Yani Hitler bir taraftan da taraftar arıyor. Kimseyle kapışacak durumda değil.
Ha.
Atatürk biliyor orada bir kozu var yani.
82 Almanya. <laughs>
Onu boş boş bir şey değil o.
Ha. Ve 48 saatte şak diye geliyor buraya Kantorovich.
Vay be.
Ondan sonra duyuluyor ki İran Şahı dişlerinden şikayetçi.
Ha, çok meşhur bu.
Raviz miydi? Şey Atatürk'le buluşan.
Rıza Şah Pehlevi.
Rıza Şah Pehlevi.
Dişlerinden rahatsız.
Diyorlar ki ya şey lazım, protez lazım. Kantaroviç bir numara dünyada.
O taraflarda da yok ama o herhalde.
Atatürk hemen haber gönderiyor. Diyor ki majeste diyor, böyle de öyle bir sıkıntınız olduğunu duyduk. Çok üzüldük. Derdinize deva olacak dünyadaki en iyi insan şu anda bizde diyor. Onun üzerine şah resmi bir ziyaret yapıyor.
O ziyaretin sebeplerinden biri de bu mu yani?
Türkiye'ye. Abi Dolmabahçe Sarayı'nda özel dişçi muayenehanesi kuruluyor.
Gerçekten. Vay be.
Kantorovich saraya geliyor ve İran şahına <laughs> protez yapıyor.
Yani ilim
Nasıl?
Ücret almış mı acaba?
olunca işte liderini bile getirtiyorsun yani ilim olduğu zaman.
Yani kardeşim bu Atatürk o kadar farkındaki her şeyin. Atatürk en önemli temel olarak şunu görüyor.
Aynen öyle.
İyi adamın varsa kötü yola gidemezsin kardeşim.